Kripto Coin Çarşısı'ndan herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bir düşüş daha yaşadık. Donald Trump'ın açıklamasının ardından bir önceki videomda bunu sizlere söylemiştim ve not olarak da düşmüştük. Haberlerini de göstermiştik arkadaşlar. Donald Trump Bitcoin için şöyle dedi, böyle dedi şeklinde bir yorum yapmıştık. Peki açılıştan sonraki piyasayı tamamen etkilemiş oldu. %5 gibi düşüşlere neden oldu ama artık tekrar geri toparlanma var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi saatlik grafiğinde yeşil mumları tekrar yukarı yönlü yukarı doğru devam ediyor. Bu aşırı bir satış geldi arkadaşlar. Bu Donald Trump'ın açıklamasının ardından bir korku panik satışı oldu. Bu tür durumlarda arkadaşlar soğukkanlı olmak lazım, sabretmek lazım. Paniğe yer yoktur bu piyasada. Panik yapan her zaman kaybeder, zarar eder, zararına satmayın arkadaşlar. Balinalar ne yaptı? Satışı buradan verdi. Küçük yatırımcıları panikletti. Ellerindekini şimdi de tekrar toplamaya başlıyorlar. Bakınız. Tekrar yukarı yönlü satış bitti. Peki. Bakalım haberde ne vardı bugün? Arkadaşlar Bitcoin neden düştü? İşte olası nedenler. Bitcoin dün akşamdan bu yana %5'in üzerinde değer kaybetti ve 32.000 dolar seviyesine kadar geriledi. Başlığımız bu. Bitcoin evet %5'in üzerinde değer kaybetti. 32.000 dolar seviyesine kadar geriledikten sonra Bitcoin ile birlikte bazı altcoin'ler bile çift haneli rakamlara, örneğin bunlardan biri de Shiba arkadaşlar %14-15'lik bir kayıba neden oldu. Peki yorumcular bu düşüşün ardından yer alabileceğini söyledikleri iki olaya dikkat çekti. Evet. Ne demişler? ABD eski başkanı Donald Trump, pazartesi günkü Fox Business'e verdiği bir röportajda Bitcoin karşıtı duruşunu yeniledi ve Bitcoin bir dolandırıcılıktır gibi göründüğünü söyledi. Bitcoin'den hoşlanmadığını, tamam arkadaş hoşlanmayabilirsin sayın başkanım, hoşlanmayabilirsin ama bu senin düşüncen, yani sen bunu satın da almayabilirsin, hoşlanmayabilirsin. Ama milyonlarca yatırımcısı olan bir Bitcoin'i bu şekilde manipüle edemezsin. Yani böyle bir hakkın yok diye düşünüyorum. Çünkü dolara rekabet eden bir para birimi olduğunu söyleyen Trump, doların dünyanın para birimine karşı gelmesini istediğini söyledi. Detay olarak da Donald Trump Bitcoin BTC eleştirisi başlıklı haberimizden ulaştık. Sağ olsun bu haber hazırlayan arkadaş. Neresiydi burası? Evet, CoinLink. CoinLink'te arkadaşlar. ABD'de Adalet Bakanlığı fidye Bitcoin açıklaması. Bir CNN haberine göre Evet, Kolonia PayPal'ine yapılan saldırı düzenleyen DarkSide Hack grubunun düzenlediği multimilyon dolarlık Bitcoin fidyesi Amerika Birleşik Devletleri Adalet Bakanlığı ve Federal Soruşturma Bürosu tarafından kısmen geri alındı. Evet. Vesaire vesaire arkadaşlar. Yani nitekim işin başında Donald Trump'ın açıklaması var. Yani burada pozisyonda değişik başka da hiçbir şey yok. Yok arkadaşlar. Yani yapabilecek başka da bir şey görmüyorum. Bir başka haberimizde kripto paralar sert düşüyor. Bitcoin neden düşüyor demiş bir başka haberimizde. Eski ABD Başkanı Donald Trump'ın Bitcoin açıklaması sonrası kripto para Bitcoin fiyatlarının düşüş yaşamasına başladı. Zaten biz bu haberi dünden verdik arkadaşlar. Yani bunda yeni bir şey yok. Yani dünkü haberin etkisi bu gece yeni açılışta bomba etkisi yaptı. Piyasayı aşağıya doğru çekti arkadaşlar. Bunu da buradan belirtebiliriz. 2 saatlik grafiğimizde bakacak olursak Bitcoin'de bir düşüş trendi nispeten bakınız şuradan aşağıya trend çizgisini çizersek kırılmış durumda. Yön yukarıya doğru tekrar başladı. Endişeye mahal yok. 33.000 doların üzerindeyiz şu anda. Yönümüz yukarı doğru devam edecektir. Geri çekilmeler olacaktır arkadaşlar. Mutlaka bir geri çekilme yaşanabilir. Evet, Bitcoin'de durum bu. Nerelere kadar çekilir arkadaşlar? Daha ben 30 binin altında durabileceğini zannetmiyorum. Çünkü Bitcoin'in güçlü alıcısı var arkadaşlar. 30 bine gelse bile 30 binin üzerinde devamlı hareketi 35-36'lara doğru anlık bir şekilde devam edecektir. Çünkü 36'lara geldiğinde balinalar hemen satış yapıyor arkadaşlar. Bunu birkaç kez yaşadık, denedi. 37.500 direncini yukarı bir türlü geçemedi. Geçse de 38'lerde kalamadı arkadaşlar. Döndü geriye. Hatta 39'u bile iğneledi. 39.000 dolarları iğneler iğnelemez balinalar ne yaptı? Elindeki bitcoinleri bam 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 çıkardı arkadaşlar. Yönümüzü aşağıya doğru çevirmeye çalıştılar. Burada bizim desteğimiz şurası arkadaşlar. Burayı aşağı düşmediği sürece 32.000, 32.500 aşağıya düşüp de oyalanmadığı sürece, kapanışı da 35.000'e doğru yaptığı sürece Bitcoin'den ümidimizi kesmemeliyiz. Altcoin'lerdeki hareketinde başlayacağına inanmalıyız. Tabii bir yaklaşık Nisan'dan bu yana bir ayı sezonu gibi bir sezon geçiriyoruz arkadaşlar. Bunun biteceğine inanıyorum. Çünkü hiçbir enstrüman sonsuza kadar düşmeyecektir ve mutlaka da yükselişler gelecektir. Ethereum diyelim. Ethereum'da da 2300-2400 dolarlara kadar gerilemesine rağmen 2500 dolarların üzerine atmaya başladı. Bakınız Ethereum'da da bir düşüş trendi bitti ve yükseliş trendi başlamış durumda. Şurada gördüğümüz gibi bir Yükseliş trendimiz küçük çapta da olsa Ethereum'da var arkadaşlar. Yön şu anda anlık itibariyle yukarı doğru. Tabi yükseliyor diyemeyiz arkadaşlar. Yükseliyor diyemeyiz. Yükseliyor diyebilmemiz için bakınız burada şunu da yapabilir. Yani şurası yükselen bir takoz da olabilir. Yani bakınız şurada bir yükselen takoz da olabilir. Buradan kırmızı atarsa ne olur? Bu kırmızı işte şuradaki yükseklik kadar tekrar geri çekilebilir. O da yaklaşık 2400 dolarlara doğru tekrar geri dönüşü olabilir Ethereum'un. Ama ümit ederiz ki yön yukarıya doğru devam edecektir. Burada direnen Doge oldu arkadaşlar. Doge görüyorsunuz şu anda yeşili yaktı. 33.000 dolarlar seviyesinde. Dolar Doge güçlü direncine devam ediyor. Hemen kendini yukarıya attı. Doge'de direnç güçlü. Evet, Doge her ne kadar satışı yese de Doge güçlü direncine devam ediyor. Çünkü dünkü haberimizde dedik ki işte Doge alımları, day trader'ların Shiba tokenine yönelmeleri, işte büyük yatırımcıların da Doge'ye yönelmenin sebebi bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan yukarı yönlü Doge fırlayabilir. Shiba her ne kadar day trader'lar Shiba'ya yönelik bir hareket yapsa da yetmedi demek ki. Gelen haberler Shiba'nın düşüşünü engelleyemedi. Bayrak yapa, filama yapa, filama yapa gördüğünüz gibi geriye doğru geliyor arkadaşlar. Şu anda tekrar o da yeşili yaktı. Onun da bakayım anlık grafiğine, dakikalık grafiğinde ne var arkadaşlar? Alış henüz başlamış değil Shiba'da ama yeşili yakmış durumda anlık grafiğinde. Peki saatliğinde de zaten yeşili mevcut. Doge ve Shiba'nın durumu bu arkadaşlar. Shiba çift haneli rakamlarda düşüşü var. Şu anda 0.5072 dolar seviyelerinde. Doge'de hareket yukarı, Shiba'da şimdilik yeşili yakmış pozisyon görülüyor. Genelde piyasayı BitTorrent'e bakalım arkadaşlar. BitTorrent'te de yön yukarı doğru. BitTorrent'te Doge gibi direniyor arkadaşlar. Gördüğünüz pozisyonda BitTorrent'te 36 0.00 36 40 bandı aralığında devam ediyor. Aşağı nereye kadar çekildi? 34'e kadar çekildi. Tekrar 36'ya toparladı kendini. BitTorrent'te de durum bu. XRP'de de gördüğünüz gibi XRP o da güçlü duruşunu devam ediyor. XRP'de de bir haber gözüme çarptı sanki. Şuralarda bir yerde miydi? Bir bakayım arkadaşlar. XRP ile ilgili sanki evet burada. Hemen ona da bakalım. XRP. Ripple CEO'sundan SEC eski başkanına yanıt. Ripple, XRP ve ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu SEC arasında devam eden bir yasal süreç söz konusu. Evet. SEC 2020 yılından sonra Ripple'la bir dava açtı ve dava hala devam ediyor.
Birçok kişiye göre de davanın arkasında SEC eski başkanı Clayton yer alıyor arkadaşlar. Ripple'la ilgili de bu haberimizi okuduktan sonra Ripple'a bakalım. Ripple yönü yukarı ve 0.87 dolar. Bence Ripple tam alım seviyesine gelmiş arkadaşlar. 80'li pozisyonlar alım seviyesidir Ripple için, yatırım tavsiyesi değildir tabi. Bu benim nacizane görüşüm. Arkadaşlar, Ripple'ın pozisyonu da bu. Holochain. Holochain güçlü gidiyor bakınız. Her ne kadar düşük hacme sahip olsa da bir Holochain'de de şu anda %4'lük bir yükseliş var arkadaşlar. Holochain sahiplerine de buradan bu güzel haberi vermiş olalım. Holochain an itibariyle de 0.0080 dolarlar. Nereye kadar çekildi arkadaşlar? Yaklaşık 0.0073 dolarlara kadar çekildi. Evet arkadaşlar, bugünkü diyeceklerim bu. Sabırlı olun, bekleyin, panik satışı yapmayın. Mutlaka yönümüz yukarı doğru olacaktır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Esen kalın.